Kaygı meselesi hakkında biraz konuşalım istiyorum. Kaygı, anksiyete, bunaltı, bunlar literatürde hepsi aynı anlama gelmekte. Başlangıç olarak korkuyla kaygıyı ayırarak başlamanın daha uygun olduğunu düşünüyorum. Korku daha şimdiye ait, daha anlık verdiğimiz tepkiler olarak tanımlayabiliriz. Kaygıyı ise geleceğe dair tasarımları ve beklentileri içeriği olarak görebiliriz. Daha somutlaştıralım dilerseniz. Ormanda gezintiye çıkmış birini düşünün ve vahşi bir hayvanla karşılaştığı zaman vereceği ilk tepki korkudur. Ya kaçar, ya savaşır ya da dona kalır. Kaygıysa somut bir tehditle ve tehlikeyle karşılaşmaksızın muhtemel olabilecek tehlikelere karşı tasarımları ve bu tasarımların yarattığı gerginlik, huzursuzlukları içeren olgular olarak bunu düşünebiliriz. Tabii içinde bulunan koşullar bağlamında bu nesnel, yani daha gerçekçi bir kaygı türü olarak karşımıza çıkar ve işlevsel bir yönü de vardır. Kişiyi hayatta tutmaya yarayan bir kaygı türü olarak da söz edebiliriz bundan. Öte yandan tabii kaygının daha habis biçimleri de vardır. Kişinin günlük hayatını etkileyen, iş görebilirlik düzeyini zayıflatan. Bunlar genelde kişinin elinde olmayan, sebebini bilmediği, bir türlü geçmeyen, ortadan kaybolmayan, bunaltı veren, ona sıkıntı veren, gerginlik yaratan ve hayatını spontan yaşamaktan alıkoyan, kafa karışıklığı yaratan ya da bulunduğu ortam içerisinde kendini ortama yabancı hissettiren durumlar olarak kabaca bunları tarifleyebiliriz. Bu kimi zaman öyle şekilde yaşantılanır ki panik atak ya da kaygı nöbeti dediğimiz durumlara kadar varabilir. Burada kişi delirecekmiş, hayatını kaybedecekmiş, kalp krizi geçirecekmiş gibi bir takım fiziksel semptomları yaşıyormuş gibi bu şekilde algılayabilir yaşadığı süreci ve acil olarak bir destek arayışı içerisine girebilir. Ve dediğim gibi bu kişiyi yaşamını ciddi anlamda kısıtlayan ve engelleyen bir biçime dönüşür. Öte yandan tabii kaygılar fobi olarak da karşımıza çıkabilir. Kişi uçağa binmekten korkabilir, telefonda konuşmaktan çekinebilir, topluluk önünde konuşmaktan rahatsızlık duyabilir, bundan korkabilir. Açık alanlarda bulunmaktan, yanında destek veren biri olmaksızın dışarıya çıkmaktan, toplu taşıma araçlarına binmekten vesaire bunlar çoğaltılabilir. Bütün bu korkular da aslında kaygının form değiştirmiş, biçim değiştirmiş halleri olarak karşımıza çıkar.
Kaygının tabii selim tarafları da vardır. Örneğin konfor alanından bir türlü ayrılamayan bir bireyi düşünelim ve içinde bulunduğu zeminde kendini rahat ve ait hissetmediğini varsayalım. Bu huzursuzluk aslında, daha doğrusu bu kaygı onun için bir sıçrama tahtası görevi görebilir. Farklı bir varoluşsal alanın kapısını aralamak için bir fırsat sunabilir. Bu yönüyle de kaygı selim bir biçimde kişinin gelişmesine, kendini ortaya koymasına aslında aracı olur. Kısaca ve hızlıca bahsettim kaygının nerelerde bizim hayatımıza denk düştüğüne dair. Tabii ki bunun çok daha farklı ve çeşitli psikopatolojik görünümleri ve etkileri vardır. Ama bugünün bu içeriğin konusu değil. Bahsedeceklerim bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.